Vallahi ben bu sizin oğlunuzdan çok şikayetçiyim ya. Çok agresif ya. Ben artık çarem kalmadı dedim ki bari Tarkan'ın annesine gideyim dedim. Size geldim. Ne yapayım? Hayır. Bu çocuk asi. Hayır. Sabahları geç kalkıyor. Peki dün ne oldu biliyor musunuz? Ben niye bavulum şu anda burada? Evi yaktı. Bildiğiniz evi yaktı yani. Bu kadar asilik olmaz ki. Öb- öbürü de senin zaten Emrah. O iyice sapık. Beni buzdolabının önüne sıkıştırıp sıkıştırıp duruyor ya. Biliyorsunuz biz üçümüz aynı evde kalıyoruz. Ama illallah geldi yani. Bakın kalacak yerimiz kalmadı. Ben bu bunlardan ayrılacağım. Başka birine gideceğim herhalde. Bu böyle olacak gibi değil ya. Siz bu Tarkan'la konuşursanız iyi olur. Emrah arıyorsa yokum ben. Emrah arıyorsa.
Evet. Neler söylüyorsun sen?
Yalvarırım saklamayın. Adreslerini biliyorsanız söyleyin.
Bilmiyorum dedim. Biz yeteri kadar konuşmadık mı? Niçin anlamıyorsun? Onları şimdilik unut.
Nasıl unuturum? Dünyada varım, yoğum, neyim varsa her şeyim onlar. Aciz, boynu bükük, yetim, öksüz kardeşlerim. Bana acımıyorsanız onlara acıyın.
Üzülme yavrum. Sana söz arayacağım. İlk fırsatta haber vereceğim sana.
Lanet olsun! Sana değil, kaderime, bahtıma lanet olsun!
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Ay.
Uzanamadı elim telefona, defalarca gidip geldi. Yenik düştüm kendime göre göre, gurur sandım aslında ümitsizliğimdi. Anladım temelli gittiğini, haklıydın üstelik suç benimdi. Sen üzülme gülüm, incinme, canımın içi iki gözüm sakın Küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri. Ben ağlarım ikimizin yerine. Sen üzülme gülüm, incinme. Canımın içi iki gözüm, sakın küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri. Ben ağlarım ikimizin yerine. Sen üzülme gülüm, incinme. Canımın içi iki gözüm, sakın küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri. Ben ağlarım ikimizin yerine.
Tarkan! Tarkan gel! Gel! Ulan yandın Allah kahretsin. Fatma Gül!